Kalk kanka. Aha, koronalı. Koronam var. Kaçın. Al kafanı dağlara taşlara vur. Hasta oldun işte, o kadar dedik maske tak diye sana. Al. Al, lanet olsun sana. Atayım sen içeri. Atayım sen ha. Toplanın beyler. Burası sonsuzluk kuyusu. Buraya atlayan mutluluğu buluyor. Divan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saçma bir oyun oynayacağız. Çok e, yakın zamanda karşıma çıktı. Kids diye bir oyun. İlginç bir e, mekaniği var. Böyle bir yarım saatlik bir oyunmuş. Bugün beraber oynayalım. Bakalım tuhaflıklarına bakalım. Böyle iç rahatlatıcı da bir tarafı var. Tuhaf tuhaf böyle mouse'la, mouse'la falan e, kontrol edebildiğiniz şeyleri var. Birkaç bölümünü oynadım. Sanıyorum kaç bölümmüş. Şu kadar bölüm, dörde kadar oynadım. Sonrasını beraber göreceğiz. Müziği de şey müziği gibi buradaki müzik. Sanki bir ormanda gidiyorsunuz ve elfleri seyrediyorsunuz ve elfler sanki dünyayı terk edip şeylere gidiyorlar. Öte dünyaya gidiyorlar. Neydi orasının adı ya? Valar'ın yanına. Peki ben tekrar tıklayınca sen hızlı mı düşüyorsun? Aa, böyle şey takla da attırabiliyoruz. Hadi düşün düşün düşün. Son adam sen misin? Boşlukta süzüldü. Aha. Ne yapıyoruz? Kimsin lo? Şimdi seçebiliyoruz. Hi, hello. Hadi hello'yu seçelim.
Hello.
No.
Hi.
Kanka kalk sen de vur bir tane. Kids. Git vur.
This way.
Buradan. Yine mi tıklayacağız? Yine mi düşeceksin? Peki sen?
This way.
Bu yoldan.
No, that way.
Hayır, bu yoldan. Aha, bu sefer daha kalabalık. Woo! Bu nedir? Bu ne? Bu ne la? Bu ne la? Ha, yol gibi. E nasıl gideceksin sen? Böyle yapınca mı hızlı gidiyorsun? Nasıl gidiyorsun? Aa, hızlı gidiyor. Kankicim şöyle şöyle şey ufaktan ufaktan yardır. Ufaktan ufaktan aynen şöyle hızlı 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 aynen hızlı hızlı. E diğerleri nerede? Aşağı on kişi atladınız kankicim. Buradan sallayınca bir şey oluyor mu sana? Arkadan sallayınca mı hızlanıyorsun sen? Ha, herhalde öyle. Vallahi tam çözemedim ama. Hadi git hadi. Ha, şöyle yapınca hızlı gidiyor herhalde. Geldik hadi ucuna ucuna. Sıkıştın orada. Nasıl yapacaksın?
Kafasını çıkardı. Ana. Nereye gittin lo? Geri gel. Aha, burada birileri var. Önce sen kalk, sonra sen kalk, sonra sen, sonra sen. Sen kalk, sen kalk, sen kalk. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gideceksin? Bence sen buraya gideceksin. Oha, resmen bildim. Yine birileri düşüyor. Sen de bu tarafa git. Yo, niye oraya gittin? Hadi koşun, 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 koşun. Koş, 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 koş. Yine mi bu kara delikle sizin işiniz ne? Atlayın intihar. Ah, ah, ah. Kanka bak, herkes atladı. Sen koyun musun? Onları takip mi edeceksin ha? Sen onları takip mi edeceksin? Anlaşılan edeceksin. Şimdi ben sağa gitmek istiyorum. Bunu nasıl seçiyoruz? Ben aynen, bence de orası.
This way. No, that way.
Yes.
Ne demek yes?
Agreed.
An kabul ediyorum dedi.
No, this way.
Bence de orası dedi. Hayır bu taraf diyor. Hayır bu taraf.
No, that way.
No, this way.
Hayır, he, he, he.
Yeah, no, that way.
Agreed. No, this way.
Hadi gidin bir taraf hadi.
This way.
No, this
No, that way.
No, that way.
way. That way.
Hepsini aynı taraf yapınca mı oluyor?
Yes.
O zaman ben sağ tarafı istiyorum.
No, this way.
Yes. Agreed.
No, that way.
Hayır hayır bu taraf pardon.
This way.
No, this way.
Sen bu taraf, sen bu taraf, sen bu taraf.
Yes. Agreed.
Gidin hadi. İyi. Nihayet sağa geldik. Acaba solu seçince başka yerlere gidiyoruz mu? Şimdi. Woo! Yine aynı muhabbeti yapmak istemiyorum ama anladın sen. Oha, yeni bir... Oha, bunlarda hiç düşünme falan da yok. Hemen atlıyorlar. Çatır çatır. Durun durun durun. Aynen basıp... Aa, dur, aa, kurtardım. Hayatları kurtarıyorum. Siz ölün. Sizi sevmedim ben. Ama siz iyisiniz. Sen sonuncu, sonuncu git geri geri atla. Cık, nereye gidiyorsun sen? Ne yapıyorsunuz? Saldırın. Hepimiz hepimiz solcuyuz arkadaşlar. Gerçi solcuyuz diyoruz ama hepimiz sağa gidiyoruz. O zaman hepimiz sağcıyız. Sende solcu tipi var. Sen ne yapıyorsun? Sen oraya tek başına git. O tek kalsın orada. Git takip etmeyin. Onu takip etmeyin. Takip etme onu. Tamam, hepiniz buraya. Sen git, o, o yalnız kaldı orada. Şşt, öt. Cesur adamlara bak ya. Ha, böyle tıklamak da gerekmiyormuş. Mouse sürükleyince de oluyormuş. Yani sürükleyip basılı tutup sürükleyince. Bunlar ne? Bizim adamlar mı? Snake mi oynuyoruz? Yiyemiyor musun sen bunları? Bunları yiyip büyüseydin ya. Bu oyunu yapan kafa nasıl bir kafa? Aşağı doğru gitmek lazım herhalde. Sen daha hızlı yüzme olayın var mı senin? Yok herhalde. Hadi gidelim bakalım. Burada bir delik var. Aa! Ee, giremedik içine. Ha, girdik. Aa, yine bu sıkıcı şey. Hadi hadi hızlı git hadi. Arkadan sallayınca da gitmiyorsun sen ya. Şöyle mi gidiyordun? Aynen. Tamam, çözmüştüm bunu, doğru. Sonraki nerede? İkili yol mu oldu?
Tamam, birazcık çözdük. Hadi bekleme yapma, bekleme yapma. Bekleme yapmayalım arkadaşlar. Bak orada takıldılar, bak orada takıldılar. Hadi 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 hadi. Daha arkadan gelenler var. Lütfen ya. Sırat köprüsü misali hadi. Koş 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 koş. Dört kişi, dört kişi. Sonuncu da, heh, sonuncu da gitti. Allah Allah. İyi, bu seferki az az oldu. Şimdi yine düştün sen. Böyle biraz dilimsi. Böyle bir göz kirpiğimsi. Hadi çıktın, hadi düştün. E seni geri atmak istiyorum ben, olmuyor mu? Hadi git sen de düş. Bir. Ne yapıyorsunuz lan, adamı mı döveceksiniz? Kanka. Ne oluyor? He, böyle bir şey dalgası yapabiliyoruz herhalde. En son yaptığımdan şey Meksika dalgası yapabiliyoruz anlaşılan. Hop. Hadi o zaman. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kim suçlu bu mu şimdi?
I won't do it.
Bunu yapmayacağım diyor.
You do it.
Sen yapacaksın.
No, you do it.
Sen yapacaksın.
No, you.
Hayır sen.
No, you.
Hayır sen.
No, you.
Hayır sen.
No, you.
Sen.
No, you.
Önce seni seçmişlerdi. Bence sen yapacaksın.
Yes.
Herkes sen. Aynen, herkes bunu suçlasın arkadaşlar.
You.
All right.
Sen. Ha, aferin. Pekala dedi. Yine geldik, yüzüyoruz. Kaçıncı bölümdeyiz? Yarısına gelmişiz. Yüz, yüz, yüz. Hadi bu burası çok şey değil. Eğlencesi yok. Acaba sol tarafta bir şeyler var mı? Acaba sola gidince şuradaki şeyden uzaklaşıyor muyuz? Solda bir şey yok herhalde ya. Biz gidelim de. Şimdi öbür taraf sağ aşağıda kalmış olabilir. Öyle bir çekincem var o delik. Ama her türlü ne, nereden gidersek gidelim her yerde delik olabilir. Binlerce delik yapmış. Kanka ne yapıyorsun? Seni oynayamıyoruz mu biz? Ben seni takip edeceğim. Yakala şunu ya. Nasıl yavaş yüzüyorum bak. Arkadan geldi geçti. Bize Michael Phelps gibi bir adam lazım. Geçildik vallahi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu. Aha bir tane daha. Aha iki tane. Hadi hadi hadi.
Hadi şuna. Ha, buna yetiştik. Buna bir kafa atabilecek miyiz? Bir dur burada. Kaçamazsın benden. Benden kaçamazsın sen. Kanka yıldız gibi yağıyorlar. Dokunamıyoruz ya biz bunlara. Ayarlamışlar herhalde. Böyle bir ordu gibi bir yer bulmamız lazım. Belki o zaman bir... bir, bir at, at, neredeyse. At, gel buraya. At, at, at. Orada bir kargaşa yarattık ama olmadı. Tüh. Neyse burada biraz şeylik. Ümitliyim ama dokunacağım. Böyle bir sekiz on kişi gelirse bir yerlerden. Hadi be, burası güzelmiş. Bak oraları kaçırdık. Olmuyor galiba arkadaşlar. Dokunamıyoruz galiba. Neyse biz... Hepiniz vallahi kafanıza göre gidiyorsunuz. Kimse de demiyor ki kardeş burada şey var. Yuvarlak var, delik var, oraya gidelim. Kara delik var ya da beyaz delik var. Nasıl bitiyor burası? Birine dokununca bittiğini söyleme bana. Hadi git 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 git. Önce biraz sol, sonra biraz sağ, sonra biraz sol ve sağ. Ne yapacağız? Ekran beyaz dolunca mı bitiyor burası? Abi sen aşağı yüzüyorsun değil mi? Yoksa duruyoruz mu? Biz ekrana duruyoruz mu yoksa aşağı yüzüyoruz mu? Sanki yüzüyormuşuz gibi bir halimiz var ama pek de emin olamıyorum. Vallahi akıntı vardı, sanki geriye doğru gidiyormuşuz gibi de bir hissim var benim. Hiç de demiyor ki arkadaş sola git sağa git. Nerede delik nerede? Yukarı mı gitsek ya? Abi sabahtan beri de aşağı gidiyoruz. Vallahi anlamadım. Şimdi üzülüyorum eğer burası dip mi şu anda? Gitmiyor mu kimse? Yukarı mı çıkmak lazım? Hadi bakalım yukarı gidiyoruz. Şimdi aşağı gidemiyorum. Demek herhalde yukarısı ya. Yani inşallah öyledir. Sabahtan beri aşağı gidiyoruz derdine gidemedik. Burada bayağı kalabalıklaşmaya başladılar artık. Neredeyse gidilecek yer kalmadı. Dokunamıyoruz hiçbirine. Bitti mi? Aa bitti. Demek ki yanlış tarafa gidiyormuşuz. Yani kafanı çıkardın orada sen. Hmm. Beyler o kadar yakın durmayın. Kızlı erkekli yüzüyorsunuz bakın orada. Olmuyor böyle. Sesler yükseliyor, sesler yükseliyor. Korona var, ne yapıyorsunuz? Sen tek kaldın, sana dokunmayacağım. Sen orada tek kal. Ha, kendine arkadaş buldu hemen.
Şimdi şöyle gidelim. bir, iki, üç. Ne yapıyorsunuz hala yüzüyorsunuz burada? Siz de... Gördün mü? Herkes seni bıraktı, ben dedim. Sen tek kalacaksın diye. Hadi sen de git. Ya abi yine mi sen? Beni mi takip ediyorsunuz? Peki ben böyle yaparsam ne olacak? Ee, ne oldu? Düzen bozuldu değil mi? Evet, aklınız çalışmadı değil mi? Yapay zeka yemedi tabii bunu. Kaç kişisiniz? Hala takip ediyorsunuz. Kanka sen lider ol ya, ben beceremiyorum bu işleri. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi hadi gidiyoruz hadi. Şöyle biraz bir tur atalım şöyle. Önce bunları düşürtebiliyoruz mu acaba? Sen niye düşmedin mesela o kuyruğa şeye? Kuyruğun başı neresi, sonu neresi hiç belli değil. Yani yukarıdan aşağı girmek lazımmış. Yeni lider ben mi oldum? He, aynen. Hadi git hadi. Hadi takip edin bunu. Bu patatesi takip edin. Şöyle genişten gelelim. Hepimiz beni takip edin. Böyle son, iki, üç, dört. Aferin, aferin, aferin. Sen biraz aptal çıktın gibi ama yine de. Kaç kişiyiz? En son yedi idi sanki. beş, yedi. Aynen son, yo sekiz oldu. Bunlar çoğalıyor. Siz havuzdan gelenler misiniz? üç tane yol. Ben şuraya bir gitmek istiyorum ya. Sen, sen. İşte, öt. Şuraya, şuraya aynen. Aferin. Şuraya. Sen şuraya. Bir tanenizi şuraya göndereceğim. dört. Sen niye oraya gidiyorsun? Geri gel, geri gel. Öt. Geri git. Geri git. Tersten de bakınca el gibi görünüyor. Şurası sanki bilek. Dört tane parmağı olan bir bakıma da şeye de benziyor ya bu. Muza da benziyor. Kabukları açmışsın. Şurası muz böyle ortadan kesilmiş. Allah tuhaf ama insan olduğu muhtemel. Şuradan kimseyi geçiremedim. Sen oradan bir gider misin? Aynen. At, at. Lütfen at. Oraya değil, oraya değil. Aynen. Şuraya, şuraya. Şuraya aynen. Heh, oraya gitsen. Orası daha güzel. Bir şey biliyoruz da söylüyoruz. Heh. Tek başına. Yine geldi bu. Dilli düdük müydü? Neydi? Tarkan'ın şarkısı vardı. Seni sağa atacağım ben ya. Atamadık. Aha buraya düştü. Beyler dövüyoruz mu bunu? Sabahtan beri. Ne yapıyorsunuz lan? Kalk kanka. Aha koronalı. Koronam var. Kaçın. Korona. <coughs> Sal koronayı. Sana sal. Sen ne yapıyorsun beni takip ediyorsun? Şuraya doğru bir yardıralım. Bir takip etsinler beni. Sonra döneceğim. Kafalarına kafalarına koronayı hapşıracağım. <coughs> Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Burada bir boşluk var. Beyler ayıp değil mi? Sen niye tek kaldın orada? Sen sen. Sana diyorum. Sağa doğru gidelim bakalım. Bu sefer sağa mı gitsek, sola mı gitsek, yukarı mı gitsek, aşağı mı gitsek? Hep aşağı gittik. Biraz sağ üst çapraza gidelim bu sefer. Bir, bir kafa karışıklığı yaratalım. Şimdi buradaki adamların haberi var mı bizim burada hasta olduğumuzdan? Kaçışın, kaçın, kaçın, kaçışın. Hiç de kıyafet giymemişsiniz. Burası sınır mı? Buradan sonra şey mi oluyor? Karantina bölgesi mi burası? Beyler ben gidiyorum. Bak o kadar şeyimiz var. Beraber çalıştık. Bir yolunuz, yolun açık olsun deyin. Hadi bay. Görüşürüz. Ayak sesleri duyuyorum. Gök gürültüsü de olabilir. Oturun atlasana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Aha. Al ulan al. Al sana. Aa ne oldu? Baga girdi. Al al. Al kafanı dağlara taşlara vur. Hasta oldun işte o kadar dedik maske tak diye sana. Al. Al lanet olsun sana. Atayım mı seni içeri? Atayım mı seni ha? Seni atayım mı buraya? Sağlık Bakanı o kadar diyor maske takın iki metre ara bırakın diye. Ne yapıyoruz yine mi alkış? Hadi beyler. Bu sefer şakasız sağlık çalışanlarını alkışlıyoruz. Hadi bakalım. Sol taraftakiler nerede? Onlar alkışlamıyor mu? Bu sefer de kargocular o zaman. Grubumuz büyüyor işte. Alkışladıkça işte sevgi böyle paylaştıkça güzelleşiyor. Sağa mı gideceğiz bu sefer de? Ne yapıyoruz? O zaman şöyle yapalım. Çapraz. Hop. Şöyle bir çarpı çizdik. Sonra şurası, sonra da orta, sonra da aşağı. Sonra da artık olmayan yerler ya işte artık. Varsa alkışlamayan onlara onlara tepki. Ee, ben başka şekilde yapmıştım. Hiç kafasına göre alkışlıyor bunlar. Kanka siz alkışlayın. Aynen. Tebrik ederim. Çok güzelsiniz. Bunu yapmak istiyoruz hadi. Bak aranızda alkış çalmayı bilmeyenler var. Müzik kulağım var benim. Anlıyorum onların hepsini. bir iki üç. Çok güzel, çok güzel. O aradakiler yine.
No, that way.
Şimdi sağ tarafı seçtik. Başımız tehlikeden kurtulmadı.
That way.
O yüzden sola mı gitsek?
No, this way.
This way.
Gidiyoruz mu?
No, that way.
Kardeş bak kafa karıştırıyorsun.
All right, this way.
Tabii ki sol taraf. Yine geldik bunlara. Aa ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Sen. Hayır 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 sen değil sen sen şu. Kanka sen bir gider misin ya?
Şurada son bir tane orada bir ayak var. O, o ayağa kalsın o. Hepiniz gidin, hepiniz gidin. Tek başına kalsın bakalım o. Sen de git. Ne yapıyorsun orada? Orada bak yeni arkadaşlarım var. Sen gidiyorsun. Bir dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Başka kolay bir hedef çek seçelim ya. Bir tane orada adam orada. Siz grup musunuz? Sen kal, sen kal. Bak bak hemen uydun kuyruğa gidiyorsun ya. Hadi gidin hepiniz madem böyle şey yapmıyorsunuz. Gözüm kamaştı. Ay bitin de gidin artık ya. Bu ne? Oyun laglanıyor mu bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama. Son grup bunlar. Şimdi burada bir şeyler yapabilir miyiz? Bak ben hiç tıklamadım. Gitmemeniz lazım sizin. Halbuki sen orada tutturdun da gidiyorum ben. En arkadasın işte. Allah bilir öndekiler ne yaşadı. Yine müzik. Adam nerede? Toplanıyorsunuz değil mi? Ben basmadan düşmeyeceksiniz değil mi? Toplanın beyler. Burası sonsuzluk kuyusu. Buraya atlayan mutluluğu buluyor. Hepimiz toplanacağız ve grup olarak mutluluğu bulacağız. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Karanlığı gören geliyor. Sanıyorum bitti bitecek gibi. Hadi lan itekleme. Arkadan itekleyenler var. Arkadan itekleyenler var. Muavin Bey uyarır mısınız? Bak bak onlar öldü şimdi. Ne yapacaksın? Nasıl arkadaşsın? Biraz sonra seni de itekleseler beğeneceksin mi? Al mesela. Ha, düştün ne oldu? Sen. Heh, gördün değil mi? Ama sen de bayağı mutlu atladın gibi. Hadi beyler gidiyoruz. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi atlayın aşağı. Hadi. Çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi hadi hadi. Atlamayan kalmasın, atlamayan kalmasın. Şu taraf biraz bekleyin. O taraftan çok atlayan oldu. Sağ tarafa öncelik verelim lütfen. Öncelik sağ tarafta. Öncelik sağ tarafta. Aynen. Şimdi düzeni bulalım. Peki sağ taraf siz de abarttınız biraz. Peki aşağı taraflar? Sesler geliyor. Sesler nedir? Aa, hadi bakalım. Bak müzik bitti. Müzikle uyuşturamadık. İşte oyun demiş ki on saniye içinde normal bir oyuncu atlaması lazım dedi. Bize resmen bir hakaret bu. Hızlı hızlı atlayın hadi. Müzik biteli çok oldu. Hadi hadi hadi. Hadi arkadaşlar şu sağ tarafı bitirelim önce. Sol tarafta bir sıkıntı var gibi. Şimdi buraya bir ay çizdik biz. Değil mi? Siz atlayın da şurası bir ay olsun. Ay tam olmadı yani. Şurası biraz olmadı sanki. Şu ön tarafta kimseyi istemiyorum. Şurayı düzgün bir ay hilal şekli yapalım. Şurası biraz tombul oldu. Olmadı. Yani olduğu kadar artık ya. Sanki tam olmadı gibi ama. Neyse hadi atlayalım hadi. Yıldız da yapamadık zaten. Yapamam, yapmamızın da imkanı yok gibi. Son atlayan son atlayan dona kalır. Gördün mü? Milyonlarca insan vardı. Şimdi senin halin nece? Düşün ki dünyada kalan son insan sensin. Ne yapacaksın? Kendini öldürürdün muhtemelen.
Kids bitti mi? Bu mudur? Aynen son bölümmüş. Sen Kids'in üstlerinde durabiliyor musun? Ha, bastığımızda düşüyormuş. Bitti galiba arkadaşlar oyun. Eğer burada da bitiyorsa güzeldi ya. Zevkliydi böyle e, indie oyunlar yapılsın. Kısa kısa zevkler veriyor. Böyle insanları da tabii ki desteklemek lazım. Çok güzel bir aklı olan, tuhaf bir aklı olan ama çok da eğlenceli bir oyundu. Sizinle de paylaşmak istedim. Umuyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. Denemek ister misiniz bilmiyorum. Ben denemek isterseniz siz de Steam'den falan alabilirsiniz bu oyunu. Ee, Türk, Türk, Türkçe fiyatıyla, Türk, Türkiye, Türk lirasıyla fiyatı ne kadar ee, bilmiyorum açıkçası ama e, çok pahalı değildi. O yüzden eğer almak isterseniz tabii unutmayın, oyun bu kadar sürüyor yani. Hani vereceğiniz para bu kadarlık bir zevk verecek size. En azından izlediniz. Çok da oynayacak yani bunun üzerine oynamak isterseniz diye. Böyle bir durum. Rica ederiz. Oynadığınız için teşekkür ederiz diyor. Ben de izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.